Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size böyle elinizde kalan atıklarınızı değerlendirebileceğiniz çok hoş, çok güzel, çok farklı bir çiçek modeli anlatacağım. Dediğim gibi çok amaçlı kullanabilirsiniz. Her yerde kullanabilirsiniz. Patik süslemesinde, lif süslemesinde kullanabilirsiniz. Odalarda magnet buzdolabı süsü olarak da kullanabilirsiniz. Harika bir çiçek modeli. Tığla öreceğiz ama tunus tekniğiyle öreceğiz arkadaşlar. Tunus tekniğiyle öreceğiz. Tunus işi bilmiyorsanız benimle birlikte kolaylıkla yapabilirsiniz. Hiç tereddüt etmeyin. Evet, benim de elimde böyle biraz iplerim var. Onlarla şöyle 4-5 tane yapmayı düşünüyorum. Böyle süsleme amaçlı kullanmak için ileride inşallah. Evet, ip olarak böyle bir tık ince değil de bir tık kalın iple daha şık, daha güzel duruyor. Onu tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, sizinle birlikte gri ile öreceğim. Hadi bakalım, şöyle iplerimi kenara alayım. Evet, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Sihirli halka yaparak başlayalım arkadaşlar. Sihirli halka için ipimi şu şekilde tutuyorum. Baş parmağımın etrafına sarıyorum. Oluşturduğum halkayı şöyle sol elime aldım. Bu yuvanın içine girip bir zincir çektim. Sabitlemek adına bu yuvaya 14 tane sık iğne yapıyorum. Yani başına dolamadan batıyorum. 1, 2, çok genişse şöyle ucunu çektirebilirsiniz. Elimizi sıkı tutmayalım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane sık iğne yaptım. Şöyle ipimi biraz daha çektirmek istiyorum. Şöyle ilk yaptığım sık iğneye batıyorum. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. Şöyle 3 zincir çekelim. 3 zincir çektikten sonra bu arkadaki ipimizi iyice çektirip şöyle düğüm atalım arkadaşlar. Sonrasında açılmasın. Şöyle iyice çektiriyorum. Elinizi biraz geniş tuttuysanız daha çok kapanacaktır. Evet, şöyle arkadan düğüm atıyorum. Bir düğüm daha atmak istiyorum. İyice sıkılansın. Fazlasını kesiyorum.
Evet, modelimize dönelim. 3 zincir çekmiştim. Tığıma doladım. Sıradaki trabzana sık iğneye batıyorum. İlmeği aldım. 2, 2 çektim. Trabzan yaptım. Evet, bir dolayıp iki defa da çektiğimiz trabzan yaptık. Şöyle ilmeğimi genişlettim. Bu trabzan ve zincir arasındaki boşluğa giriyorum. İlmek alıyorum, doluyorum. Bu bir. Girdim, ilmek aldım, doladım, 2. Girdim, ilmek aldım, doladım, 3. Girdim, ilmek aldım, doladım, 4. Girdim, ilmek aldım, doladım, 5. 5 defa doladıktan sonra bu şekilde kapatıyorum. Ve sıradaki sık iğneye başına dolamadan batıyorum. 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Tığıma doladım. Sıradaki sık iğneye trabzan yapıyorum. İlmeğimi genişlettim birazcık. Bu trabzan ve zincir arasındaki boşluğa giriyorum. İlmek aldım, doladım, 1. Girdim, ilmek aldım, doladım, 2. Girdim, ilmek aldım, doladım, 3, 4, 5 defa dolayıp tek seferde kapatıyoruz. Ve sıradaki sık iğneye başına dolamadan batıyoruz. 3 zincir çekiyorum. Ve aynı işlemi tekrar yapıyorum. Tığıma doladım. Sıradaki sık iğneye batıyorum. Trabzan yapıyorum. İlmeğimi biraz genişlettim. Trabzan ve zincir arasındaki boşluğa girip ilmek alıyorum, doluyorum. 2, 3, 4 ve 5. 5. de kapatıyorum. Ve sıradaki sık iğneye başına dolamadan batıyorum. 3 zincir çekip sıradaki sık iğneme trabzan yapıyorum. Evet, 3 tane yaptık. Toplamda 7 tane olacak arkadaşlar. 4 tane daha bu şekilde yaprak yapalım. Evet, 7. yaprağımı da yaptım. Şöyle sıradaki sık iğneye başına dolamadan batıyorum. 4 tane zincir çekiyorum. Evet, yapraklarımızı tamamladık. 4 zincir çekelim. 1, 2, 3, 4. Şöyle iki yaprağı kendime doğru yatırıyorum. Burada sık iğne yapmıştım. Bakın bu arada sık iğne var. O sık iğneyi arkadan yine sık iğne yapıyorum. Başına dolamadan batıyorum. Yaprak yuvası yapıyoruz. 4 zincir, 1, 2, 3, 4. Sıradaki iki yaprak arasındaki sık iğneyi bulup bu şekilde Sık iğne yapıyorum. 4 zincir. Sıradaki iki yaprak arasındaki sık iğneme bu şekilde batarak sık iğne yapıyorum. 4 zincir. Ve yine sıradakine bu şekilde batarak sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4 zincir. Evet, şöyle iki tane kalmış zaten, onları da yapayım. 4 zincir. Sıradaki iki yaprak arasına bu şekilde batıyorum. 4 zincir. Evet, başladığım yere geldim. Gördüğünüz gibi buraya da sık iğnemi yapıyorum. 7 tane yaprak yuvası yapmış olduk. Evet, sıradaki yuvaya başına dolamadan batıyorum. Ve 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Şimdi tunus tekniğiyle yapacağız. İlmeğim hafif geniş. Şöyle ikinci zincire batıyorum. İlmek alıyorum. Hafif genişletip tığımda bıraktım. Sıradaki zincire batıyorum. İlmek aldım. Tığımda bıraktım. Bir de bu zincir yuvasına alttan girerek ilmek alıyorum. Doladığım, bakın tığımda şöyle göstereyim. 4 tane ilmek var. En son doluyorum. 2 ilmeğin içinden geçtim. Doladım. 2 ilmeğin içinden geçtim. Doladım. 2 ilmeğin içinden geçtim. 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 zincir. Buraya bakın, hem buradaki teli alıyorum hem de şuradaki teli alıp sık iğne yapıyorum. Başına dolmadan batıyorum. Burada bir pipirik yapmış olduk. Evet, kapı çaldı. Açmak zorunda kaldım. Kusuruma bakmayın. Son olarak pipirik yaptıktan sonra ilmeğimi hafif genişlettim. Şöyle bakın. Buradaki teli alarak içine girerek ilmek alıyorum. Tığımda bıraktım. Sıradakine batıyorum. İlmek alıyorum. Tığımda bıraktım. 3. Buradaki tele batıyorum. İlmek alıyorum. Tığımda bırakıyorum. 4. Bir de yuvanın içine giriyorum. İlmek alıyorum. 5 oldu. Bir önceki sırada 4'tü. Şimdi 5 oldu. Tığıma doladım. 2 ilmeğin içinden geçiyorum. Tığıma doladım. 2 ilmeğin içinden geçiyorum. Doladım. 2 ilmeğin içinden geçtim. Doladım. 2 ilmeğin içinden geçtim. 3 zincir çekiyorum.
Ve bakın buraya bu şekilde iki tel alacak şekilde başına dolamadan batıyorum. Pipirik yapmış oldum. İlmeğimi hafif genişletip buradaki teli alıyorum. Bakın bunu almıyorum, bunu alıyorum. Batıyorum, içinden ilmek çıkartıyorum. 2. Buna batıyorum, ilmek alıyorum. 3. Buraya batıyorum, ilmek alıyorum. 4. Buna batıyorum, ilmek alıyorum. 5. Bir de yuvanın içine batıyorum, ilmek alıyorum. 6. Ve dolayıp 2 ilmeğin içinden geçiyorum. Doladım, 2 ilmeğin içinden geçtim. Doladım, 2 ilmeğin içinden geçtim. Böyle dolayıp 2 2 çekiyoruz. Doladım, 2 ilmeğin içinden geçtim. 3 zincir. Hemen buraya bakın. Bu iki tel alacak şekilde başına dolamadan batıyorum. 3 sıra yapmış olduk. Bakın 3 tane pipirik var. İlk sırayı saymıyoruz. İlmeğimi genişlettim. Şöyle bakın buraya batıyorum, ilmek alıyorum. 2 oldu, batıyorum, ilmek aldım. 3, batıyorum, ilmek aldım. 4, batıyorum, ilmek aldım. 5, batıyorum, ilmek aldım. 6, yuvaya batıyorum, ilmek aldım. 7 ve dolayıp 2 çekiyorum. Doluyorum, 2 çekiyorum. Böyle 2 2 çekerek başa geliyorum ve 3 zincir çekiyorum. Buraya 2 tel alacak şekilde başına dolamadan batıyorum. Evet, yine sıradaki yuvaya batıyorum. İlmek alıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve yuvaya batıyorum. Sonuncuyu 8. Doladım, 2 çektim. Doladım, 2 çekiyorum. Böyle dolayıp 2 2 çekerek başa geliyorum. Evet. 5 tane pipirimiz olacak. Sonuncuyu yapıyoruz. 3 zincir. Buraya yine başına dolamadan batıyorum. Sonuncuyu da yaptık. Şimdi kaydırma tekniğini buraya kadar geleceğiz. Sıradaki yuvaya bu şekilde giriyorum. İlmek alıyorum. İlmeğin içinden geçiriyorum. Sıradaki yuvaya giriyorum. İlmek alıyorum. İlmeğin içinden geçirdim. Sıradakine girdim. İlmek aldım. İlmeği içinden geçirdim. Böyle giriyorum. İlmek alıp ilmeği içinden geçiriyorum. Bu şekilde dibe kadar iniyorum.
Evet ve en son olarak da sıradaki yuvaya başına dolamadan batıyorum. Bir sonraki yuvaya geçmiş olduk. Bir yaprağımı tamamladım. Aynı işlemi yapacağım. 3 zincir çekerek başlamıştık. İlmeğimizi hafif genişlettik. İkinci zincire batıyoruz, ilmek alıyoruz. Sıradakine batıyoruz, ilmek alıyoruz. Bir de yuvanın içine girip ilmek alıyoruz. 4 oldu. Dolayıp 2 çekiyorum. Doladım, 2 çektim, doladım, 2 çektim. 3 zincir. Ve bu şekilde başına dolamadan batıyorum. İlmeğimi hafif genişlettim. Buraya batmıyorum, buraya batıyorum. İlmek alıyorum 2. Buraya batıyorum, ilmek alıyorum 3. Buraya girdim, ilmek aldım 4. Bir de yuvaya giriyorum, ilmek alıyorum 5. 4 ile başlıyoruz. 8'e kadar çıkıyor ilmeklerimiz. Evet, geri geri geldim. 3 zincir. Yine buraya başına dolamadan batıyorum. İlmek alacağım. Buraya batıyorum, ilmek alıyorum. 2 3 4 5 6. yuvaya girip alıyorum ve dolayıp 2 çekiyorum. 2 2 çekerek başa geliyorum. 3 zincir. Bu şekilde başına dolamadan batıyorum. 3. pipiriğimizi yaptık. Sıradakine batıyorum, ilmek alıyorum. 2 3 4 5 6, bir de yuvaya girip ilmek alıyorum. 7 doladım, 2 çektim. Doladım, 2 çektim. Evet, 2 2 çekerek başa geliyorum. 3 zincir. Bu şekilde başına dolamadan batıyorum. Son sıramdayım. Son gidişte 3 4 5 6 7 ve 8. Sonuncu da 8 tane ilmek çıkartıyoruz ve dolayıp 2 ilmeğin içinden geçiyoruz. 2 2 çekerek başa geldim. 3 zincir, 4 pipirim var, 5. yapıyorum. Buraya başına dolamadan batıyorum. Sonrasında kaydırma tekniğiyle aşağı ineceğiz. Sıradaki yuvaya girdim, ilmek aldım, ilmeğin içinden geçirdim. Sıradakine girdim, ilmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. Evet, böyle kaydırma tekniğiyle her sıraya batarak Aşağıya geldim. Son olarak da sıradaki yuvaya, zincir yuvasına 4 zincir çektiğim yuvaya başına dolamadan batıyorum. 3 zincir çekiyorum. Ve bu ikisini yaptığım gibi yine kanatlarını, yapraklarını yapacağız arkadaşlar. Yine 7 tane olacak toplamda. 7'sini de tamamlayıp döneceğim. 7. yaprağımın da sonuna geldim. Şöyle son olarak yuvama başına dolamadan batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şöyle tersinden arkasından ipimi saklamak adına arkada şöyle bir herhangi bir yere başına dolamadan batıyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Evet, ipimizi sonra saklayalım. Gördüğünüz gibi çiçeğim hazır. Ortaya inci de dikebilirsiniz arkadaşlar. Size kalmış. Böyle muhteşem farklı bir çiçek tunus işi patiklerde kullanabilirsiniz. Böyle harika olur. Kendi kıyafetlerinizin üzerine dikebilirsiniz. Çocuk kıyafetlerini toka yapabilirsiniz. Şöyle ben diğer ördüklerimi göstermek istiyorum. Bunda kırık beyazla ördüm. Şöyle bunda bir tık ince iple ördüm arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Bir de açık pembe ile ördüm. Ortasına inci diktim. Gördüğünüz gibi. Hepsi de ayrı güzel oldu. Böyle inşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Eğer ki bu modeli şimdi değil de ileride örmek isterseniz de kaydet butonuna basın. Daha sonra kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.